Arkadaşlar merhaba. Son zamanlarda sadece YouTube değil, pek çok sosyal mecrada çeşitli mailler almaktayım. Bunların temel konusu Intel on üçüncü ve on dördüncü nesil işlemcilerde karşılaşılan temel sorunlar. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Intel sorunlu da A M D sorunsuz mu? Hayır, öyle bir şey yok. Ki daha önceki e, yayınladığım içerikte de bu konudan bahsetmiştim. A M D işlemcilerde de Intel'e nispet yaparcasına pek çok sorunlar ve kusurlar bulunmakta. Hatta bunlardan en önemlileri geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan ve temeli iki bin altı iki bin sekiz yıllarına kadar uzanan A M D işlemcilerine kadar dayanmakta. Çeşitli mecralardan bana ulaşan arkadaşlar sürekli sorunun çözümünün ne olduğunu sormakta. Arkadaşlar bu çözümü pek çok kez izah ettim, anlattım. Fakat on dakikalık videonun sadece bir dakikasını izlerseniz tabii ki gözden kaçırırsınız. Tekrar ediyorum. Çok ciddi sorunuz varsa mutlaka işlemcinin değişimini talep edin. iki. İşlemci sizi değiştirmeye itecek kadar zorlamıyorsa, rahatsızlık vermiyorsa yapacağınız tek şey BIOS güncellemesidir. Bundan başka çözüm yok. Yani bir sihirli değnek yok işlemcinizin sorununu ortadan kaldıracak. BIOS güncellemesi yapacaksınız ve bu yaptığınız güncellemenin de haliyle bazı handikapları olacak. Bunların temelinde mutlaka performans kaybı yaşayacaksınız. Hiçbir güncelleme, hataya yönelik hiçbir güncelleme işlemcinizin performansından kayıp yaşatmadan bunu gerçekleştirmez. Tıpkı hayatta olduğu gibi. Her şeyin bir bedeli vardır.